Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Şampiyonlar Ligi hedefiyle Galatasaray'dan stoper takviyesi var. Okan Buruk'un talebiyle Galatasaray, Manchester City'den Manuel Akanji için resmi teklif yapabilir. Transferler ay sonuna kadar tamamlanacak. Galatasaray Şampiyonlar Ligi planları doğrultusunda savunmaya Akanji takviyesi için City'ye resmi teklif yapmak istiyor. Teknik direktör Okan Buruk, Şampiyonlar Ligi kadrosunu güçlendirmek amacıyla Sanchez'in yanına üst düzey bir stoper istiyor. Öncelikli hedef ise City'nin otuz yaşındaki savunmacısı Akanji. Sarı Kırmızılar İngiltere'de düzenlenecek transfer zirvesinde Akanji için City'ye resmi teklif sunacak. Transfer sürecinin hızlı ilerlemesi hedefleniyor. Başkan Özbek, Okan Buruk'un talepleri doğrultusunda kurmaylarına tam yetki verdi. Transfer bütçesinin büyük kısmı Osimhen için ayrılmış olsa da savunma takviyeleri için kapsamlı mali planlama da yapılıyor. Galatasaray ay sonuna kadar kaleci, stoper ve sağ bek transferlerini bitirmek istiyor. Şampiyonlar Ligi için güçlü ve dengeli bir kadro oluşturma hedefi sürüyor. Geride bıraktığımız sezonda Manchester City'de kırk maça çıkan yıldız stoper iki gol pası vermişti. Akanji'nin kulübüyle kontratı otuz Haziran iki bin yirmi yedide bitiyor. Akanji daha önce Winterthur, Basel, Dortmund ve Manchester City formaları giydi. İsviçreli yıldız kariyerinde milli formayla yetmiş beş maçta oynamış, üç gol kaydetmiş, bir de gol pası vermişti. iki bin yirmi ikiden bu yana Premier Lig'de City forması giyen Akanji iki bin yirmi beş FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda dört maçta oynadı. Deneyimli oyuncu aynı zamanda milli takımda yer alıyor. Güncel değeri yirmi sekiz milyon euro. Avrupa'daki deneyimi ve çok yönlülüğü nedeniyle Galatasaray'ın gündeminde olan Akanji savunma hattında önemli bir oyuncu olarak görülüyor. Hem stoper hem de bekte görev yapabilen Akanji Galatasaray'ın Avrupa hedefleri için ideal bir futbolcu.